Yani gayet iyi oynuyor Poco'yu, öyle söyleyelim. Yani yukarıdaki Bibi'yle de takım oldu. Bibi'yi de satmayacak. Şimdi en sonunda kaldığı için oraya sıktı. Bir de Tisolo geldi. Aksesuar gelecek mi birden? Geldi ama pek bir şey yarayacağını zannetmiyorum. iki bin yüz kırka kadar geldi. Meteor kime düşecek? Meteor ona düştü. Zaten bayağı bir hasarda bıraktı PeaSensei. Ve Rank otuz Poco Solo şu anda bin bir kupaya ulaşarak arkadaşımızı yapmayı başardı. Şöyle söyleyeyim. Selam çok değerli arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyorum ki gayet iyisinizdir. Umuyorum ki her şey yolundadır. Evet, başlıktan da gördüğünüz gibi Poco Rank otuz Solo nasıl yapılır? Evet, bu video beni heyecanlandıran bir video çünkü hani imkansızmış gibi görünen ama bu arkadaşımızı izledikten sonra çok da imkansız olmadığını anlamış olduğumuz bir karakterin nasıl rank otuz yapıldığını hep birlikte göreceğiz. Ee, bizim klanımızda yine PeaSensei YouTube gibi bir tane manyak var. Ona da bakalım. Spin Carry You diye e, neyi yapmıştı? Ginny solda bin kupa yapmıştı. Onun videosunu sağ üstte görebilirsiniz. Bibi'yi de bin iki yüz yirmi bir kupaya kadar çıkarttı. bin iki yüz elli yapınca videosunu alacağız. Yani çoğu karakterini rank otuzda şey, e, solo'da rank otuz yaptığını söyleyebilirim. Shelly de gördüğünüz gibi otuz dört rütbede kalmış. İnşallah Bibi de kalmaz diye söyleyelim buradan. Yine merak ediyorum. Maçları izlemedim. Sadece hızlıca bir atlattım hani nasıl böyle şey geliyor diye. Nasıl karakter geliyor diye bu e, oyuncunun karşısına ki solo'da rank otuz Poco'yu yapabiliyor. Kendi videosunu izlediğimde kesinlikle hani V P N kullanmadığımı, bana da işte böyle V P N kullanıyorsun sen, işte öyle de yapıyorsun böyle de yapıyorsun diye söyleyenler olmuş diye o tarz e, bir konuşmalar yaptı bu orijinal videosunda. Açıklamaya da koyacağım PeaSensei YouTube diye YouTube kanalını koyacağım. Abone olabilirsiniz oradan da. Şimdi maçın içerisinde göreceğiz. Hani şöyle söyleyeyim. E, V P N olup olmadığını anlamak için, V P N demek şu arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Yani e, çok fazla oyuncusu bulunmayan ülkelerin serverlarında oyuncu çok yüksek kupalı oyuncu olmadığı için düşük kupalı oyuncuları atıyor. Öyle atınca da oyunlar kolay geçip rank otuz beş bile rahatlıkla yapabiliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Ama bu arkadaş da bu biraz farklı. Rakiplerin hepsi team olma ayağına geliyor. Team oluyorlar. Biraz baktım öyle, çok kısa baktım nasıl geçiyor maçlar diye. Hani videonun içerisinde afallamayayım diye. Ee, takım oluyorlar. Normal yüksek kupaymış gibi oynuyorlar. Bakalım maçın sonunda kupaları gösterecek mi? Bayağı bir hepsinin aklı var, beyni var. Bu oyunu bayağı bir oynamış arkadaşlar bu rakiplerde. O şekilde maçlar geçiyor. Şimdi bakalım, başlayalım. Solo Poco ne yapıyor? Ortaya girmiyor arkadaşlar. Bunu bir defa anladık. Kenardaki yükleri toplamaya çalışıyor. dokuz yüz dokuz yüz seksen dokuz yüz seksen vuruyor. Hani altı vuruşta alıyor. Şimdi oradaki sütü geldi. Sütü geldi. Şimdi e, öndeki kutuya birkaç tane sıktı. Ondan ulti doldurmaya çalıştı. Hemen de P S'sine aksesuar bastı. Çünkü e, işler sıkıntıya gelmesin diye. Şimdi de gördüğünüz gibi hani sen nasıl gelirsin benim kutularıma musallat olursun, ben de senin aksesuarını kırarım, akıllı ol der gibi orada bir meydan okuma yaptı ve sütüyü biraz geri ittirdi, öyle söyleyeyim.
Şimdi devamında şu an oyuna başlamış olduğu yerde duruyor. Ve herkes de team olmaya çalışıyor. Ultisini doldurması onun için çok iyi olabilir. Çünkü yani on iki bin can yapıyor arkadaşlar. Hani öyle söyleyeyim. Yani dört yüz cana düştüğünde bir altı bin daha can basmış şu anki durumda on iki bin can yapıyor. Ve gördüğünüz gibi Stu'ya, şey, Surge'e vura vura ultisini doldurdu. Surge de atladı PeaSensei'ye ve şu an üç bin canı var. Ee, bak Rico geliyor. Hem Surge'e sıkıyor hem de Poco'ya sıkıyor gördüğünüz gibi. Surge takım oldu. Stu ile takım oldu ve şu andaki Surge'e şey Stu'ya da Surge'e de vurmayı bıraktı. E, PeaSensei yukarıdaki Rico biraz e, atraksiyonlu oynuyor böyle. Alttaki Jack'i görüyorsunuz. O da yine team olan arkadaşlardan bir tanesi. Düşük kupalarda team olma diye bir şey yok arkadaşlar. Hani siz oynadıysanız biliyorsunuz zaten. Oynuyorsunuzdur büyük ihtimalle. Hani altı yüz elli yedi yüz kupalarda team olma muhabbeti yok. Ben çok denk gelmiyordum. Yani ben de oynadığım zamanlarda yoktu. Şimdi var mıdır? Yoktur yani. Olacağını zannetmiyorum. Yani herkes birbirine saldırıyor. Bak PeaSensei, abi gördünüz mü? Abi, o hareketi gördünüz mü? Bak yükü aldı. Jack'in üstüne gitmedi. Ne yaptı? Aa, bu alandan hasar yemeyi yeğledi ve hasarı aldı. Orada Jack'in üzerine atlamadı. Bu bence bu güzel bir detay. Ultisi de var. E, biliyorsunuz bu e, bolluk ve kıtlık haritasında yukarıdan gelen meteor bir kişiye musallat olunca bir altı, altı tane falan atıyor. Bazen on tane attığı oluyor. Şu anda böyle bir kenar attı. Bakalım şimdi nereye atacak. Bir içeriye atsa, içeri bir açılsa çok güzel olabilecek PeaSensei için. Şu ana kadar oyunda bulunmuş olduğu bölgeden ilk başlarda ayrılmadı. Gaz gelince oraya Jackie'nin gelmesiyle birlikte yukarıya doğru çıktı ve şu anda da yine Stu ile takım olmuş durumda. yedilik bir e, bul var. Yüklere alacak mı? Bakalım, yüklere doğru gidiyor. Hani Poco olduğu için herhalde. Oho, yedi yük oldu. altı yük oldu. Çok iyi. Şu an durumu PeaSensei bayağı iyi. Hani e, kaç kaç vuruyor bakalım. Bir vuruşunu görebilseydik. Orada vuramadığı için. Bakalım satacak mı oradaki şeyi? Bak Stu'yu satmadı. Alttaki Stu'yu alayım, ben birinci olayım dermiş gibi. Bak aksesuar bastı. Aksesuar bastı arkadaşlar. Şu ana kadar ikinci aksesuarını kullandı. Kaç vuruyor? Vurduğunu göremiyorum herhalde. Aynen, vurduğu şu an gözükmüyor. İlk başta gözüküyordu. Bedavadan birinci oldu arkadaşlar. İlk başta iki yükü aldı. Takım oldu milletle. O şekilde birinci olarak yoluna devam etti. Şimdi bir sonraki maçta birlikteyiz. E, Rosa var. E, Crow var. E, gördüğünüz gibi Tara sol üstte doğdu. Yine ortaya gitme olayı yok. Poco ile ortaya gitse de zaten ne yapabilir? Şimdi yüz yirmi yüz yirmi canı kaldı ve altı vuruşta toplam zannedersem oradaki iki kutuyu aldı. Devamında sağ üstteki kutuyu da alacak. Buraları atlatalım. Şimdi aşağıda Crow var. Crow'la nasıl bir ortaklık içerisine girecek? Crow saldıracak mı? Bakalım. Crow henüz pek saldırma ayağına yatmıyor. Yine P S her zaman olduğu gibi e, takım olma ayağına yatıyor. Aksesuar bastı gördüğünüz gibi ve artık çok da bir şey olmadı.
Geriye çekilme durumunda kaldı orada Edgar. Şimdi gördüğünüz gibi ultiyi atarak Tissolo var zaten. Diğeri bir şeye yaramaz. Dakapo bir şeye yaramaz. sekiz yüz hasar vermesi lazım ultiyle. sekiz yüz zannedersem. Ee, orada Edgar atladı ve geri çekilmek durumunda kaldı. Şimdi orayı bir Tara zorluyor. Evet, takım olmak istiyorlar. Takım oluyor ama Tara orada hiç takım olmayana yatacak gibi durmuyor. Taralar zaten takım olmaz. Gördüğünüz gibi. Baya baya vurdu. Ulti yatacak orada zannedersem şeye. <laughs> Poco'ya ulti atacak. Evet, sağda bir Yami diye bir Mortis arkadaşımız var. Çok da Tara'dan e, yaklaşmaması lazım. Tara'ya Tara'dan uzaklaşması lazım. Çünkü Taralar biraz problem. Ulti atınca sıkıntı olabiliyor. Bakalım bu maçtan nasıl bir şey çıkartacak PeaSensei. Solda bekliyor. Orta bir Edgar var. Aşağıda bir Mortis var. Alana biraz daha gelmesini bekleyelim. Burada biraz pusacak gibi duruyor zaten. Orada bir Meteor'u yedi. Şimdi içerideki Sezar aşağıdaki Mortis'e doğru bir dalma şeyine geldi. Evet. Hmm, ben olsam PeaSensei'nin yerinde oradaki Tara'yı hiç sıkmazdım. Çünkü hemen ulti atıp e, kesme olayına girebilirler. Ve canı direkt fullledi gördüğünüz gibi. sekiz dokuz yük oldu. Şu noktada PeaSensei alamama gibi bir ihtimali yok. Aksesuarda bastı mükemmel bir şekilde. Gördüğünüz gibi Tara'yı kesti. Bu maçtan da birinci ayrıldı. İnanılmaz. Önceden maçlarda oynamış olduğu kupaları maçın sonuna koyuyordu ama e, şu an koymuyor. Rakipleri de görüyoruz zaten, öyle çok bot gelmiyor karşılarına. İşte El Primo gördük. Az önce altta Nani gördük. Döne döne o yukarıdaki kutuyu kesti. Aşağıdaki e, Nani ile de takım oldu gördüğünüz gibi. İçeride bir tane Nita görüyoruz. Başka bir Poco giren var. Bunlar biraz şüphelendirmeye başlayabilir mi bilmiyorum. Başka bir Poco var, hani sen böyle bir manyaklık yapabiliyorsun ama bakalım PeaSensei satan birisi mi? Yok. Yalnız var ya, iflahını kesebilirdi oradan hani PeaSensei'in. Bak hala satmıyor. Baya baya bir vurdu. Bu nasıl bir solo oynayıştır bilmiyorum yani, şu an bir pek anlayamadım. Hani Nani'yi ben... Nani de harbiden şey oldu yani. Ulti doldurana kadar PeaSensei'yi çok rahat kesebilirdi oysa ki. Kesmedi. Yani yoksa Poco Moko acımıyor arkadaşlar. Yine şanslı tarafına denk geldi. Fen, Excel'in, PeaSensei yoksa Nani'ler falan affetmezler yani. Hasarı yüksek olan adamlar takım olmazlar. Benim solda görmüş, gördüklerim en azından şu ana kadar bu şekildeydi. Şimdi e, Nani ve Surge ile birlikte takım oldular. İşte Surge'e ulti kastırıyor. Gördüğünüz gibi Surge bayağı bir ulti kastı. Devamında ise şu an alan bayağı bir daraldı. Halen daha ulti kasmak e, niyetine geliyorlar. yedi yüklü bir tane Edgar var içeride. Başka bir El Primo yine takım olmuşlar. Hani dediğim gibi düşük kupa olsa bu adamlar takım olmaz. Direkt birbirini satarlar. İçeride Poco, El Primo, e, Edgar oynuyorlar. Oho, oraya mükemmel bir atış yaptı. Oo, başka bir daha atış yaptı. Yani baya baya bir şey oldu orada. Şimdi birbirlerine sıkmaya başladılar. Ultiyi doldurursa Poco çok iyi olabilir. Ulti doldu. Aga bu maçta birincilik easy. Bu maçta birincilik easy bro. Ultiyi attı orada Surge ama bir şey yaramayacak. Bir daha attı. Son atışı dolacaktır Poco'nun. Hadi geçmiş olsun. Tuttursaydı birinci olamayacaktı yalnız.
Yine bu maçtan da artı sekiz almayı başardı. Kaç maç kaldı ona birazdan bakacağız. Jack'i görüyorsunuz. Leon Gold olanından görüyorsunuz. Hani dediğim gibi düşük kupalarda bu tarz team olma muhabbetleri çok yok. Ama artık bu arkadaşımızın serverı nasıl bir serversa buradaki arkadaşlar yani düşük kupa bile olsa zannedersem team olabiliyorlar. Çünkü hani az önce gördük, hani Nani var. Başka bir Poco var. Hani diyorum sen manyaksın ama karşındaki de manyak. Yani bu, bu adamlar hani mermiye kafa atan adamlar, solo Poco girmek ne demektir? Hani bu videoyu çekiyoruz ama maçları da sizlerle birlikte izliyoruz. Solo'da team olman lazım. Hani solo'da dönmen lazım. Dönmeden olmaz. Herkese düşman olamazsın zaten. Belli bir karakteri kasmak istiyorsan bunu bir şekilde dönerek yapman lazım. Türkiye'de bir arkadaşımız var. Ee, adını unuttum. Soul Tear miydi? Öyle bir şey miydi? yirmi bin solo zaferi var. İnşallah o arkadaşla denk geliriz. Röportaj yapabilirsek yaparız inşallah. Kardeşim sen neler yapıyorsun? Nasıl oluyor bu? E, Türk Türkiye konumunda ama Türkiye'de yaşamıyor bildiğim kadarıyla. Öyle söylemişlerdi bana. Solo'da birçok karakteri rank otuz beş. Neredeyse bütün karakteri, belki de bütün karakteri rank otuz yapmış bir arkadaşımız. Hani bu mümkün. Yapılabiliyor. Hani videosunu şu anda gördüğüm için PeaSensei'nin bunu nasıl yapıyor diye. Bundan sonra e, Leo'yu, solo'da Leo'yu nasıl rank otuz yaptığına bakacağız. Başka bir karakter daha rank otuz yapmıştı solo'da. Ona da bakacağız. Onu da unutmayalım. Videomuz on buçuk dakika oldu. Evet, başka bir Poco. Herhalde bu arkadaşlarda Poco girmek adet. Hani bunlarda çok sıradan bir şey herhalde Poco'yu rank otuz solo yapmak. Yani bu görmüş olduğum üçüncü Poco. Az önce de bir tane görmüştük. Yani hakikaten çok enteresan. Bir tane Bibi görüyorsunuz. Bu Bibi arkadaşımız da yine e, artık kaça kasıyor? Rank elliye mi kasıyor bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. E, dışarıdan bir Shelly çıktı. Bu Shelly biraz sıkıntılı. Shelly'e çok yanaşmaması lazım. Poco Moko dinlemez abi. Gördüğünüz gibi bir tane orada Shelly'ye attı. Çok güzel meteor geldi. Yine o şeye çok yaklaşmaması gerekiyor PeaSensei'nin. Çünkü oradan bir anda aksiyonla çıkan bir Shelly Poco Moko dinlemez. Çat, çat, çat. üç vuruşta iki ultiyle kesebilir PeaSensei şimdi. PeaSensei'de şöyle bir şey yok. Hani takımı satmıyor. Yanındaki arkadaşları satan birisi değil. Gördüğünüz gibi soldaki arkadaşı sıkmaya çalışıyor. Sıktı. Bir tane daha sıktı. iki bin hasarı bıraktı. Bir daha sıkacak. Bir daha sıktı. Bir daha sıktı. Bırakmıyor. Tissolo'yu da attı. Bir aksesuar daha geldi. Yani gayet iyi oynuyor Poco'yu, öyle söyleyelim. Yani yukarıdaki Bibi'yle de takım oldu. Bibi'yi de satmayacak. Şimdi en sonunda kaldığı için oraya sıktı. Bir de Tissolo geldi. Aksesuar gelecek mi birden? Geldi ama pek bir şey yarayacağını zannetmiyorum. iki bin yüz kırka kadar geldi. Meteor kime düşecek? Meteor ona düştü. Zaten bayağı bir hasarda bıraktı PeaSensei. Ve Rank otuz Poco Solo şu anda bin bir kupaya ulaşarak arkadaşımızı yapmayı başardı. Şöyle söyleyelim. Bu arkadaşımızın klanındaki bir arkadaş daha vardı. Pong Dalong diye iki bin kupa Shelly'yi yaparak dünya rekoru kıran bir arkadaşımız. Ona da yine böyle V P N kullanıyorsun, öyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun diye söyleyen arkadaşlar oluyordu. Ama ben Brawl T V o zaman çok fazla izlediğim için söyleyeceğim şimdi zaten.
Şu anda Brawl T V'de sürekli güç ligi olduğu için Brawl T V artık izlenecek bir halde değil. Ne zaman Brawl T V'ye girsem bir Shelly e, görüldüğünde genelde o kişi Pong Delong oluyordu. O iki bin kupa soloda Shelly'yi yapan arkadaşımız genelde çok Brawl T V'ye çıkan birisiydi. Ve karşısındaki arkadaşları gördüğümüzde oradaki hep meta, meta e, savaşlarıyla giren kişilerdi. Ve oynayışı hakikaten harikulade, hakikaten muazzam bir oyuncuydu ki bizim kanalımızda da yine sağ üstte göreceksinizdir. E, rank, rank otuz beş, hatta ne rank otuz beş ya? iki bin kupa, direkt iki bin kupa solo Shelly yapan arkadaşımızın maçlarını izlemiştik, yorumlamıştık. Tüm haritalarda giriyorlardı. Nasıl yapıyorlardı bunları? Onun maçlarını izleyip yorumlamıştık. Bizim Türkiye'de de bin iki yüz elli bin üç yüz yapan herhalde birisi var diye düşünüyorum. bin iki yüz elli yapan vardı, bin üç yüz yapan da vardır diye düşünüyordum. Evet, bu şekilde hani bu manyaklıktır. Bu normal bir insanın yapabileceği şey değildir. Hani soloda Poco girip rank otuz yapmak. Bu videoda bunlardan bahsettik. Nasıl yapıldığından bahsettik. Söylediğim gibi kanal açıklamada olacak. Gidip kendiniz bizzat görebilirsiniz. Gidip kendiniz bizzat bu arkadaşa yapılan yorumları görebilirsiniz. Bundan önce kanalda neleri yaptı yine aynı şekilde onları görebilirsiniz değerli arkadaşlar. Benim videoda söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah e, sizin de hoşunuza gitmiştir. Bu şekilde bir video çektik. Doğru, daha doğrusu arkadaşımız oynadı. Biz onun üzerine böyle e, yorumlamaya çalıştık maçlarını. Çünkü hani ben söylemesem çoğu arkadaşım bundan haberi daha haberi olmayacaktı. Çünkü ben çoğu kanalı takip edip sizlerin de böyle hoşuna gidebilecek içerikleri çekip kanalıma yüklemeye çalışıyorum ki sizlerin de haberi olsun. Sonradan ya öyle bir şey olur mu işte ya öyle bir şey yapılır mı falan filan diye hem söylemeyin şaşırmayın hem de yapabilme imkanınız varsa, öyle bir düşünceniz varsa arkadaşlar yapıyor. Sizler de buyurun, belki yaparsınız, öyle söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hepiniz hoşçakalın değerli arkadaşlar.